Herkese merhabalar arkadaşlar. Dünya Savaşı'nda Büyük Türk İmparatorluğu serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümde Dünya Fethi'ni bitirmek üzereyken dakikamız dolduğundan dolayı yapamamıştık arkadaşlar. Ve bu bölüm artık ikinci defa dünyanın fatihi olmanın zamanı geldi diyorum arkadaşlar. Çünkü toplamda dokuz tane rakibimiz var, yedi tane rakibimiz var. Birincisi zaten biziz, ikincisi Japonya, üçüncüsü Şansi, dördüncü Yeni Zelanda, beş Damara ve altı Dominik, yedi de Akul İmparatorluğu arkadaşlar. Bu bölüm bunların hepsini öldürüp yani yok edip artık dünya fatihi olmanın zamanı geldi diyorum. Şimdi Japonya devleti bildiğiniz üzere faşist olarak yönetiliyor ve üç yüz on beş bin ekonomisi var. İlk önce buna, bu adamı yok edeceğiz ve daha sonrasında ise içindeki Şansi devletini yok edeceğiz arkadaşlar. Şuradan hemen askerlerimle birlikte buralarda ilerleyeceğim. Zaten bu adam e, bir, bir, bir yere kadar savunabilir bizi. Ondan sonra zaten savunamaz. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar olsun, yorumlarınız olsun arkadaşlar, abonelikleriniz olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Dünyanın fethi üzerine şöyle bir üç yüz like gelir bence abi. üç yüz like atarsınız bence. Dünyanın fatihi oluruz abi. Sizin için bakın bu seriyi devam ettirdim. Şöyle bir dünya fatihi için bir iki üç yüz like görür bence ya. Açıklama kısmına bu arada Discord linkimizi bırakacağım arkadaşlar. Discord linkimize gel tıklayarak gelerek e, Among Us turnuvalarına katılarak arkadaşlar beleş nitro olarak kavuşabilirsiniz. Yani kazanana bedava nitro veriyoruz arkadaşlar, turnuvaları kazanana. Bir nevi etkinlik yapıyoruz da diyebilirim zaten. Onun için buradan askerlerimi hemen toplayıp, bak burada askerleri varmış, tamam mı? Burada eyaleti var. Buralar hepsine giriyorum. Güzel bir şekilde buraların hepsini tamamlayacağım ve daha sonrasında direkt olarak içindeki şanslı devletini yok edeceğim. Şöyle hemen abi ilerle. Bak şurada küçük bir tane toprak parçası var. Görüyor musunuz? Bunu hemen bir alalım abi. Ee, burada bu arada şöyle bakacağım. Ee, Japonya'nın burada bayağı bir toprağı var anladığım kadarıyla. yirmi iki bin buradan. Kardeşim bunun sır... Buralar niye böyle abi? Bu ne lan? Buralar ne ara aldı lan bu adam? Şimdi bu Japonya diğer rakiplerime göre biraz daha güçlü arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz burada bir önceden Rus İmparatorluğu ya da Rus Çarlığı olması lazım. Bu kadar bir devletler falan varken bu adam burada bayağı güçlendi. Çin'i falan yıktı, ne bileyim bir sürü devlet yıktı. Şimdi artık beni yıkamayacak bir durumda. Bu arada ben size hemen Atatürk'ümüzün resmini falan göstereyim abi. Değiştirdim. Gördüğünüz üzere bakın Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün karizmatik halini koydum. Zaten her hali kar- karizmatik ama bu daha çok hoşuma gitti. yetmiş dokuz milyon nüfusumuz ve iki milyon sekiz yüz kırk sekiz binde ekonomimiz var arkadaşlar. Bakalım bu bölüm başarabilecek miyiz? İkinci kez dünya fatihi olmayı. Güzel bir şekilde buralardan ilerliyorum. Bak buraları alacağım, topraklarıma katacağım ve daha sonrasında direkt olarak ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın. Ba- oğlum bayağı iyiyiz lan. Kardeşim hemen teslim olacaksın. Yoksa evet, faşist Japonya'yı yok ediyoruz. Nazi Almanya'sı ve İtalya'sı yıkıldığından sonra bayağı güçsüzleşmiş anladığım kadarıyla. Ben bu adamı güçlü bir şey zannediyordum. Evet, e, hareket puanı verdik sanırsam. Bu adam da o rahat bir şekilde ilerledi. Şu an ben size askeri personel sayımı da göstermekten hemen gö- hemen göstereyim abi. üç milyon üç yüz doksan binde askeri personel sayımız var. Yani bayağı bir sayımız var. Asimilasyonumuz varmış bir tane. Yapalım abi asimilasyonumuz. İsyanlarımız çıkmasın.
Şimdi buradan ilerleyeceğim. on üç bin şurada bir paylaştır abi. Bu adamı vasal almak için ilk önce bir kaç yıldız gerektiğine bir bakalım. Daha sonrasında zaten direkt olarak vasal alıp e, ultimatum yoluyla bitiririz arkadaşlar işini. E, şöyle bir topla. Kardeşim topla. Bu arada ben her gün saat on dört sıfır sıfırda video atıyorum. Çarşamba günleri eğer video az izlenirse iki tane video atıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. O saat, o da herhalde on yedi sıfır sıfır veya on sekiz sıfır sıfırda oluyor. Onu da hatırlatmakta fayda var size. yirmi iki bin yedi yüz kırk beşlik ordumu aslında Tokyo'ya bir çıkarma yapmaya gönderebilirim. Çünkü Tokyo zaten e, şu an savunmasızdır bence. Çünkü tüm askerleri bana geliyor abi. Şimdi şuna bir bakacağım. Seni bir vasal yapmak için toplam kaç tane yıldıza gerek varmış? Şöyle dört yüz kırk altı tane yıldız. Bence bunu yaparız abi biz. Zaten burası şey, farklı devletlerin yıldız şeyleri olduğu için. Bak burada hep Sovyetler Birliği falan vardı abi. Bak Sovyetler Birliği'nin topraklarını kurtarıyoruz. Yıldızlar bize daha çok geliyor. Güzel bir şekilde ilerlemeye devam. E, Japonya zaten bir yere kadar savunacak. Daha sonrasında zaten işi bitecek. Hatta var ya, ben bu savaştayken Yeni Zelanda'yı bile topraklarıma katarım ama onu videonun sonunda yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasında zaten Dünya Fatihi olacağız. Ekranı çok merak ediyorum. Orayı size göstermeye çalışacağım. Artık ana menüye falan atarsa oralarda görmüş olursunuz en azından. Dünya fethi olunca ne olduğunu da görmüş olursunuz arkadaşlar. Ee, şuradan hemen ilerlemeye devam. Bak kardeşim buralardan devam güzel bir şekilde. Aşağıdan like atmayı kesinlikle unutmayınız bu arada. Sizlerin sayesinde artık bir ayda dört bine doğru gidiyoruz. dört bine geldiğimde çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun. Çekilişe de katılma hakkınız zaten iki x olacak zaten. Bir kişiye iki, iki fazla şansı olacak. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerlemeye devam bakalım. Şuradan bir asker bas. Buralardan bir asker basalım abi. Şuradan da biraz. Bu on dört bölüm oldu sanırsam ya. Bayağı oynadık arkadaşlar. Bayağı oynadık bu seride. Vay anasını be. Başladığımız güne giderseniz görürsünüz zaten. Şimdi buralardan ilerlemeye devam. Güzel bir şekilde topluyorum öncelik olarak. Bakın. Şurada bin beş yüz doksan dokuzluk bir askeri nüfusu var. Personel sayısı var. Onları hemen yok edelim abi. Güzel, güzel, güzel. Ee, Amerika Birleşik Devletleri, Joe Biden ile Amerika Birleşik Devletleri serim var. Onda da Donald Trump iç savaş falan çıkardı. Onda bir bakabilirsiniz zaten. Kartlar kısmına koyacağım. Oradan tıklayıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu bölüm biraz reklam oldu ama yani o videoda o serileri de kaçırmanızı istemem. Gerçekten çok güzel seriler. Açıklama kısmında da e, senaryolar falan paylaşmaya çalışıyorum. Onları da almış olursunuz en azından. Şimdi arkadaşlar bu adam bir nevi teslim oldu aslında ya. Bu buralardan teslim oldu. Büyük ihtimal Tokyo'yu falan korumaya çalışacaktır. Zaten ben buraları resmi olarak yıktım abi. Aklımda şey serisi var. Kuzey Kore'yi alıp e, Çin'i yıkıp Doğu Türkistan'ı zulümden kurtarmaya çalışmak var arkadaşlar. O seriyi eğer istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayınız diyorum. Ve e, yeni gelen kanal, ka-, kanala yeni gelen ziyaretçi arkadaşlar içinse dakikayı aşağıdan sabitleyin arkadaşlar. Dünya fethini yaptığımız dakikayı sabitlemeyi kesinlikle unutmayınız. Onun yorumunu sabitleyeceğim yorumlar olarak. Şimdi bu adamı vasal olarak almak için yüz kırk beş yıldız yapmışız gördüğünüz üzere. Daha var. Biraz daha sabredeceğiz.
Tamam, bir yerlerden kaçıklıklar olabilir abi. Oradan bir yerden kaçmaya falan çalışabilir. Ama onun haricinde zaten şu an biz çok iyi bir durumdayız. Abi şansıyla şansının dibine kadar girdik. Şurada bir kale varmış. Kaleyi biz alalım ondan önce. Onun dışında başka bir yer var mı? Şurası var. Buradan da buraya geç abi. dört bin üç yüz on altılık askerlerim bak. Damara'ya savaşa girmeden zaten hareket puanımız iki yüz arkadaşlar. Azalma görmüyor. Göremedim daha. Evet, azalıyormuş lan. Ben de bir an Bagdad'a var zannettim. Ha, kafama göre hareket ediyordum. Ne güzel. Neyse, iki yüz hareket puanı bana yeter de artar be kardeşim. Şimdi burada fazla askerim on iki bin beş yüz on sekizlik bir ordu getiriyor. Nereye çıkacak abi bunlar? Herhalde buraya çıkacak ha. Ne diyorsunuz? Şuradan ilerlemeye devam. Tamam, buraları da katalım abi. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir Tokyo var. Tokyo'dan hemen askerlerimizi dağıtacağım. Bu biraz Amerika serisine dönecek ama sonunda başaracağız. Ben zaten bu Tokyo bittikten sonra, yani Japonya fethettiğimde aynı zamanda diğer ülkeleri de fethedeceğim arkadaşlar. Şuradan almadığım başka bir yer şurası var. Şurayı da al abi. Tamam, bir Damara'ya bir savaş ilan edelim. Nerede bu Damara? Burada. Damara'cığım savaş ilan edeceğim sana. Gel abi. Şimdi arkadaşlar bu Damara'ya bir hemen yok edelim. Ee, güzel bir şekilde tamamlıyorum. Şimdi sen buraya. Sen, e, buraya kardeşim. yedi yüz on dokuz, üç yüz yirmi altı. Şimdi aynı anda bir sürü savaş görecek devletimiz. Ama bu savaşlardan garantili bir şekilde çıkacağımızın garantisini verebilirim arkadaşlar. Çünkü devleti biz yönetiyoruz. Şimdi şöyle bakıyorum. Tamam. E, buraları tamamladık yine. Asya tarafı bitti ya. Şu dört yüz yıldızı tamamlayabilsem direkt ultimatom yoluyla ihlak edeceğim ama. Ama işte adamın şu an başkentine girdiğimiz için virüs gibi tamamlıyoruz gördüğünüz üzere. Tamam. Şimdi bu adam kaç yıldız oldu abi? iki yüz seksen altı. Toplam kaç yıldızımız lazımdı? Şöyle bakacağım. dört yüz kırk beş yıldız lazım arkadaşlar. dört yüz kırk beş yıldız. iki yüz tane daha bulursam bu savaşı bitiririz bence. Zaten şu an yüzde yirmi beş, yani yüzde elli yapmamız gerekiyor. Şu an yarı yarıyayız. Onları şuradan, e, bir birleştir. Evet arkadaşlar, barışımız az önce bitti. Hemen hakaret et yoluyla bir, e, eksi ona bir çekeceğim bu adamı. Daha sonrasında ultimatom yoluyla vasallaştırmaya bir yolluyorum. E, daha sonrasında zaten özgürlük arzusu gördüğünüz üzere otuz. Yani bunu biliyordum otuz olacağını. Hatta şu an otuz bir diye ilerlemeye devam ediyor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yapmamız gerekenler şunlar. Hafif şöyle az paramızı yavaş yavaş harcayacağımız bir şekilde ayarlayacağım. Şuradan bir bakacağım kaç tane, yirmi iki tur daha dayanırız bence. Hemen şöyle bir ilerlet abi. İsyancılar falan olabilir. Şunları bir şöyle iler bitir. Güzel. Şimdi yirmi iki tur daha dayanırsam o zamana kadar zaten isyan çıkarmaz sandığım kadarıyla. Ben de o güzel bir şekilde şöyle bakacağım.
Kardeşim sen bana bir toprağını göster. otuz sekiz olmuş, on dört tur kalmış. Bence dayanırız abi. on dört tur içinde eğer şu şey yapmazsa hemen topraklarıma katacağım zaten. Zaten on dört tur oldu sayılır. bin turdan sonra bu arada bazı oyuncularda bug oluyormuş abi. Ultimatom gönderiyorum. İhlak talebiyle ultimatom kabul ettiriyorum arkadaşlar. Ve abimizi topraklarımıza katmış bulunmaktayız. Ee, şimdi asimilasyonları yapmamız lazım. Evet, asimilasyonları yapmayı başardık sonunda. Şimdi Şansı Devleti'ne bir ultimatom yolluyorum öncelik olarak. Hakaret edeceğim. Gördüğünüz üzere seksen yedi beni ba-, bana aşık olmuş bir durumda arkadaşlar. E, hemen bu zaten bu performans herkese aşık olur abi. Hemen hakaret edeceğim. Ultimatom yoluyla bu abimizi hemen topraklarımıza katıyorum ve daha sonrasında Dominik ve bir tek daha devlet vardı. Onu da hemen topraklarıma katıp serimizi bitirmeye çalışacağım. Eyaletleri talep edeceğim direkt olarak. Şöyle bir fırça ver abi bana. Zaten Japonya ortalıktan kayboldu. Sen şu toprakları ver bakayım bana. Güzel bir şekilde alıyorum. Ee, başka bir toprağın kaydet diyorum. Şansının de kırk beş. Ben de kırk beş tane toprağını almış bulunmaktayım zaten. Şimdi şuradan asimilasyonlarını yapacağım. Evet, şimdi asimilasyonları tamamladık. Gördüğünüz üzere Asya'nın ve Avrupa'nın ve Afrika'nın fetihlerini tamamlamış bulunmakta, bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi gel, yapmamız gereken burada bir Yeni Zelanda var. Yeni Zelanda'yı hemen topraklarıma katmak için de aynı şekilde aynı metreyi kullanacağım. Zaten bitirmiş bulunmaktayız. beş yüz otuz dokuz binlik ekonomisi var. İnşallah bana teslim olur diyorum. Çünkü artık yani yoruldum abi. Bu seri bayağı uzadı. Bu seriyi bitirmenin zamanı da geldi. Hakaret et diyeceğim. Ultimatom eyaletleri talep et. Şimdi acaba bunun toprakları kaç? Şöyle bir seçiyorum. Gelişi güzel abi. Şuradan bir gelişi güzel seç. Daha sonrasında bu abimizin bir adaları vardı biliyorsunuz. Bu adaları hemen şu şekilde bir boyama yapmaya çalışacağım. Adalar başka bir yerde var mı bunun? Tamam, bir kaydet diyorum. Kaç tane? on sekize on yedi. Başka bir yerde eyaleti var mı bu abimizin? Şuralardan bir bakacağım. Bu abimizin eyaletlerini ben seçtim. Aa, bir tek de burası varmış. Kaydet. Ultimatom yolla. Tamam, ultimatomumuzu bu da kabul etti arkadaşlar. Hemen şuradan hemen basıyorum. on sekiz tane eyaleti varmış zaten. Hızlı bir şekilde almayı başardık topraklarımıza. Güzel. Bu buradaki savaşımız da bitti. Son olarak kalan bir devlet var. O da Dominik Cumhuriyeti. Dominik Cumhuriyeti şurada bir yerde olması lazım. Evet arkadaşlar, serimizin güzel bir şekilde sonunu yapacağız şimdi. Hakaret et diyorum. Ee, şuradan ilişkileri hemen düşürüyorum. Güzel bir şekilde düşürmeye devam. Hakaret et. Gel abi at. Ultimatomu yolla. Eyaletleri talep et. Güzel bir şekilde hakaretimi ediyorum ve ultimatomla Zafer. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz otuz altı yılı ve iki bin yirmi bir yılında tamamen bu savaşımızı bitirmiş durumdayız arkadaşlar. Şu an oyun bize neler yaptığımızı falan göstermeye çalışıyor. Gördüğünüz üzere bakın. Şu an sinematik bir devreye girdi. Eyaletlerimiz şu an seksen yedi iken paramızın değerini görüyorsunuz. Ee, şu an zaten wait modundayım sanırsam. Ben burada oyunu anlatmaya çalışıyormuşum sizlere. Evet. Dünya fethini bu şekilde yapıyoruz. Geri diyorum. Ee, puanım dört bin, dört bin sekiz yüz elli dokuz. Büyük Türk İmparatorluğu sadece bir tur, <laughs> tur daha söz veriyorum diyor. Zaman çizelgesi. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kal, bir sonraki serilerimizde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan kesinlikle abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord linkim var, ona da gelebilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.